Begüm podyumda. Ay çok sevdik.
Biz dünyayı çok sevdik.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben bugün banka müdürüyüm.
Banka müdürü.
Biz bu yıl çok büyük cirolar yapmışız. Akşam ekibimi yemeğe götürüyorum.
Gel bakalım. Evet Kardelen.
Ben seni bugün diğer günlere nazaran çok özensiz buldum. Blazer boyunu, paça boyun böyle olması gerekiyor biliyorum ama boyunu kısa göstermiş.
Evet.
Bir de ceket siyah, o beyaz olunca tam kesmiş.
Bu beyaz değil, kırık bu arada.
Krem.
Tamam, her neyse.
Gülümle aynı renk. Beyaz değil Öykü Hanım.
Gülün de kirli bir yapıda duruyor. Tamam, kırık beyaz ama böyle pislenmiş gibi görünüyor. Onun dışında saç telinden ya da tırnaklarından kırmayacağım senin yaptığın gibi.
Peki Ayşegül'e de soralım.
Bu kadar.
Saçımdan tırnağımdan kırabileceğin zaten bir şey yok.
Paça boyunu ben de doğru bulmadım. Çantanı sevmedim. Bunun dışında da bugün size normalden vereceğim puanlardan daha düşük puanlar vereceğim. Sebebini çok net bir şekilde söyledim.
Evet, sebebini zaten biliyorum.
Evet, o yüzden umarım bunu bir daha yapmazsınız. Çünkü ben bunu 6 haftadır yapmadım ve bunu devam ettirmek gibi bir niyetim de yok.
Siz Kardelen'le birlikte mi yaptınız peki bu
Evet.
Pardon, bir şey
Hayır, hayır, hayır.
planı?
soracağım.
O
Geleceğim, dur, geleceğim oraya bir saniye.
Bence öyle gözüküyor sizin de yaptığınız.
Ceyda, Ayşegül sana kaç puan vermiş? Bir defterini açıp bakar mısın?
Tamam, hemen bakıyorum.
Rica edeceğim.
4 verdim.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum ama emin olalım.
Bak bakalım.
Evet, 4 vermiş.
4 vermiş. Şimdi buradan senin sözüne gelebiliriz.
Evet.
Ayşegül bugün podyumda yürümek istiyor belli ki. Değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Yani Kardelen'in 3 puan, senin 2 puan veriyor olman belki de benzer bir yapabilirsiniz.
Burada da bir şey.
Ama yapmıyormuş gibi de yapmamak lazım.
Ama yürüyemez.
Yapmayın.
Ben onun puanlarını
Şimdi
Ben burada
görmüyorum.
ben de
açık açık
Birincisi, ben
bakmadım.
söylüyorum ama siz de söyleyebilirsiniz.
bugün bak diğer günlerle alakası yok bunun.
Lütfen doğrucu olalım.
Bırak Begüm hakkını savunsun, karışma.
Diğer günlerle alakası yok bunun. Ben yine dün kendime güvendiğim halde yine üçleri burada gördüğüm zaman kendime yediremedim şahsi olarak.
Ben 3 vermedim.
Ben burada sadece dedim ki ben insanlar arkadaşlarımıza saçma sapan nedenlerden puan kırmıyordum. Sadece onları kırmaya başladım. Ben sen yine yarın gerçekten Begüm gibi gel, yemin ediyorum sana 5'i yine veririm. Ama gerçekten bu sefer artık ben kendi iyi niyetimi üzerini kapatıp insanlara hak ettiği puanı vermeye başlayacağım. Bu kadar. Çünkü kimse bana vermiyor.
Ben de fazla iyi niyetli bir şekilde veriyorum. Burada kötü bir insan olduğunu zaten düşünmüyorum.
Şahsi algılama, lütfen şahsi algılama. Seninle alakası yok. Genel olarak herkese hak ettiği puanı vereceğim. Asla düşük vereceğim diye bir şey yok. Hak ettiği puan bu kadar.
Bugün karar vermiş, o da sana denk geldi.
Bana denk geldi diyelim o zaman peki.
Ayşegül.
Benim zaten biliyorsun, size bunun açıklamasını yaptım.
Şöyle bir bakayım. 5
Çünkü ben buraya sadece yarışma olarak değil, arkadaşlık olarak da bakıyorum. Bugüne kadar size ayna tutmadığımı biliyorsunuz ve beni gerçekten üzdü. O yüzden gerçekten selamınızı bile almak istemedim.
Ay sanki sana ihtiyacımız var.
Çok da söylendim zaten arkanızdan. Bunu verdim.
Dediğim gibi umarım da buna devam etmezsiniz. Kötü olduğum gün aldığım puanlara zaten saygı duyuyorum. Sizi seviyorum gerçekten ama bu şekilde değil.
Yani ben dün 3 de verebilirdim, 2 de verebilirdim.
Evet.
Ben bu kadar kırmadım. Sadece 1 puan arkadaşım için. Bu arada suyun bundan asla haberi yoktu.
Ben
Ben tuttum. Bence su yürüsün dedim.
Gibi plan yapma ya.
Ben yürüyemiyorum madem.
zaten bir de kombinin dedik dediğim gibi normalde beşlik olsaydın da 3 verecektim. O. Yani bugün siz gerçekten benden bu puanı verenler bunu tavır olarak algılayın.
Ben bence beşliyim bugün.
Yani kötü olmaktan ziyade bu benim bir size tavrım.
Ha, tamam, bunu açık açık konuşursak problem yok ama hiçbir
Yok tabii
Ben bu arada
şey yokmuş
ki de çünkü
Ayşegül gibi düşünmüyorum.
gibi davranırsak.
2 verdiğini de görmedim.
ben üzüldüm.
2 de çok düşük tabii ki. Ben sadece direkt kombinine verdim.
Ben üzüldüm.
Kombini üçlük olduğu için.
Hayır yok. 2 verdim evet.
Su, son yorum.
Bence bir müdüre hanım için gayet şık ve çok zarif görünüyorsun. Ben çok banka müdürü gördüm.
Teşekkür ederim Sucum.
Yani bu tarz giyiliyor ve çok da
Yani sektöre hakim olan biri olarak.
Ve ben buraya her gün aynı gelmemeye çalışıyorum.
tabii ki kesinlikle yani.
Her gün farklı tarzlar deniyorum ki yarın da farklı bir tarzda geleceğim. Bugün klasik giyinmek istedim. Yarın çok ayrı spor geleceğim falan.
Yo yo, çok
Deniyorum ben. Hani Begüm olarak beni burada her zaman aynı tarzda göremezsiniz.
çok yerinde ve çok güzel.
Her zaman mini etekler, düz elbiseler falan yok. Her zaman deneyeceğim.
Peki. 4.2 jürinin karşısına geçebiliriz.
Teşekkürler.
Hoş geldin Begüm'cüğüm.
Şimdi merhabalar Nur Hanımcığım.
Canım, <laughs> ne güzel geldin.
Çok güzel gözüküyorsunuz bugün.
Teşekkür ederim.
Dün beni çok yanlış anladınız.
Sen de öyle.
Ben hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum.
Hayır, hiç yanlış bir şey anlamadık. Nereden çıktı o?
Hadi oradan, hadi oradan. Sen beni daha çok seviyorsun.
Evet.
Hayır beni.
Hayır, hayır lütfen, hayır.
Hayır beni.
Herkes, hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum
Asla beni.
Şöyle yani bunda bir kötü bir şey söylemedim.
ben.
Ben fark ediyorum ki
Şimdi Nur'u da mesela çok seven var, beni az seven var, değil mi?
Hepinizin gözünün içine bakınca benim gözlerim
hayır, şimdi şöyle
Öyle.
parlıyor.
Güzide ile konuşurken hepimiz bir hayranlıkla bakıyoruz zaten. Yani biz arkada da çıkarken diyorum ki ilk Güzide çıksın. Yani o bir yürüsün sonra biz rahatlayalım. Çünkü gerçekten çok güzel ve çok aurası yüksek bir kadın. O yüzden ben sen de hani şunu fark ediyorum.
Teşekkür ediyorum ama o...
Biz konuştuktan sonra Güzide'ye geldiğinde böyle bir heyecanlanıyorsun. Ben hayranlığını hissediyorum ve bu çok güzel bir şey.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben sizin bilginize, genel kültürünüze, Güzide Hanım'ın güzelliğine, İvana Hanımcığımın tarzına, hepinizin tarzı ayrı ayrı güzel, hepinize farklı bir özelliği ayrı ayrı seviyorum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarımla eve gittiğimde hep konuşuyorum.
Teşekkür ederim. Biz de hepinizi ayrı ayrı çok seviyoruz. Çok güzel geldin. Mükemmel bir konsept. Çünkü hep böyle bir yerlere gittik ama bizi izleyenler, iş hayatında olan kadınların, mesela bankacıların Bu stili örnek alabileceklerini düşünüyorum. Zaten de aslında böyle de giyiniyorlar.
İnşallah.
Siyah beyazı çok güzel kullanmışsın. Evet, boyun, bacak boyun uzun. Ve bu paça boyu tam o duble kadar daha uzun olsaymış çok iyi olacakmış.
Çekeyim mi, göstereyim, indireyim mi?
Biraz indirdiğinde olacak.
Tamam.
Ama o kadar güzel.
Burada mı olması gerekiyordu?
Evet.
Tam.
Neresi biliyor musun?
Hazır olduğu için
Tam yandaki şöyle bileğimizin yanında bir kemik var ya. O kemik
şurada.
onun tam üstünde olacak. Evet. Bu havuç daralan aşağıya doğru pantolonlar zaten normalden biraz daha kısa olur.
Heh. İndirdim, arkadan kötü gözüküyor.
Ama çok güzel bir kombin yapmışsın.
Teşekkür ederim Nur Hanımcığım.
Gülünü de çok beğendim. Bir bankaya gelsem benimle ilgilenen banka müdürü beni böyle karşılasa ben çok mutlu olurdum.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Teşekkürler. Başardıysam ne mutlu bana.
Şimdi beni daha çok sevmediğin için.
Güzide Hanımcığım, sizi çok çok seviyorum ama biliyorsunuz.
Hayır. Yok, hayır, hayır, hayır.
Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum.
Yok canım, şimdi artık konuştun, konular kapandı gitti. Bitti artık, konu bitti. Sen beni daha çok sevecektin Begüm. Ayıp ettin.
Ben de şimdi şöyle yapayım. Meryem'e hep sarılanıyor. Bana artık sarılmıyorsunuz.
Nasıl?
Bana artık sarılmıyorsunuz hiç.
Aa, gel sarılayım aşkım. <laughs>
Geleyim.
Ah bu manipülasyon nereye kadar gidecek?
Hep jüriye oynamalar. Bunlar hep jüriye oynamalar.
Ah manipülasyon.
Vallahi hepinize sarılmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten kızımı da o kadar özlüyorum ki böyle size sarılınca sanki o özlem birazcık böyle hafifliyormuş gibi hissediyorum.
Bizi de şey yapsana tam böyle. Masaya en çok beni seveceksin diye.
En çok beni seveceksin. O kadar.
Tamam hocam.
Bir tek beni seveceksin.
Tamam hocam. Ay. Çok seviyorum hepinizi.
Evet, şimdi Begüm gerçekten Nur'un da söylediği gibi çok şık gözüküyorsun. Daha ilk gördüğümde zaten bayıldım. Ama bir tek paça boyuna takıldım biraz. Onda da aslında biliyorsun ben de uzun boylu olduğum için çok seviyorum aslında bu bilekte biten pantolonları ama bir türlü bizim bilekte bitmiyor.
Bir türlü bitmiyor.
Bitmiyor. O bileğin üstünde bitiyor bizde.
Daha bu podyumda ben İspanyol giyemedim.
<laughs>
İspanyol hazır giyim de bulamıyorum. Çok istiyorum.
Bulamaz.
Evet, bacak boyumuz
Diktireceğim artık.
Bunu da bulamaz.
uzun olduğu için maalesef. Ama baktığımda çok klas, çok zarif, çok güzel bir banka çalışanı görüyorum karşımda. Gerçekten ben de çok etkilenirdim böyle biriyle karşılaşsam ki gerçekten çok güzel giyinen banka çalışan arkadaşlarımız var.
Teşekkür ederim.
Var.
Ben bazen etkileniyorum mesela bankaya gittiğimde onları gördüğümde.
Güven veriyor.
Tabii doğru kombine ne denir ki?
Aldım hepsini.
Hoş geldin Begüm.
Hoş buldum İvana Hanımcığım.
Beni ne kadar seviyorsun bakayım?
Sizi de çok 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 seviyorum.
Bak bak çok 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 çok.
Çok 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 hepinizi ayrı çok seviyorum.
En çok. Hepimizi şu anda yapma. En çok ben. Evet. Karıştırma şimdi. Siyah beyaz. Ekru aslında beyaz değil. Ekru ve siyah.
Ekru değil mi bu renk?
Evet, ekru. Çok çok güzel. Çok doğru kombin yapmışsın. Çantaya bayıldım. Ayakkabı ile. Gözlük takabilir misin gözlükleri?
Tabii ki. Hemen takayım.
Gözlük çok güzel gerçekten.
Evet. Güven verici. Biraz para kokusu var.
Ah, parayı nasıl da seviyoruz.
Zenginlik <laughs> gibi böyle banka kokusu var.
Old money.
Üstünde old money aynı.
Old money olmuşum. Parayı da çok severim de.
Müdürlük yakıştı sana. Bu şekilde gayet şıksın.
Teşekkür ederim.
Yani ne diyebilirim?
Hazır.
Yapacak bir şey yok. Ben zaten seni gördüğümde yazdım.
Oo. <chuckles>
Hazır benim puan.
Ay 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 beşleri aldım.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hepinize. Yapabildiysem ne mutlu bana.
Hep diyorum gül takın, bir şey yapın, bir çiçek istiyorum, bir şey istiyorum. Buyurunuz. Bir gül ne
Evet, değil mi?
Ay benim evde bir sürü gül var.
kadar fark etti.
Güllü güllü gelip duruyorsunuz diyeceksiniz. Benim bir dünya kombinime hep gül takacağım ben. Hep bir şeyler ekliyorum.
Hep değil, aralarda,
Hep ara
Çok da
aralar.
ara yapayım onu, değil mi?
abartmayalım.
Ya da taşıyacağın konu.
3 haftada bir.
19.2. Seni yerine alıyorum Begüm'cüğüm.
Geçiyorum ben. Gidiyorum.
Tabii ki lütfen.
Mutluluklar.